Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Terazi burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Güzel enerjilerin de gelmesi dileğiyle diyelim. İki yardımcı destem, bir tane normal tarot destem var. Önce şu kırmızıdan başlayacağız. Terazi burcu. Evet, flulaşma var mı bir bakalım. Tamam. Görüntülerimiz net. Terazi burcu. Terazi burcu. İlk kartımıza bakacak olursak arkadaşlar, sorun gideren kartıyla Büyük Arkana Ay kartı ki burada biraz böyle bir gelgitli size ruh hali hissettiren, kendinizi belki de çıkmazda hissettiğiniz, belki de işte korkularınızın ve endişelerinizin, çekincelerinizin olduğu bir konuyla ilgili bir sorunu giderebilme bir enerjisine sahip birinin etkisi var. Ama bir bakalım ne demek istiyoruz? Bu siz de olabilirsiniz çünkü. Kupa ası kartıyla beraber sanki duygusal olarak bir şekilde sizi tatmin edecek bir konu var. Sanki bir, atıyorum bir hedef var, bir mevzu gündemde ama bu konuyla ilgili işte korkular var, sorunlar var, gelgitler var arkadaşlar. İşte biri size bu konuda, Aa, terazi burcu neden şöyle yapmıyorsun? İstersen şunu bir dene gibi e, ya da işte ben hallettim onu merak etme şeklinde sizin bu sorun yaşadığınızı hissettiğiniz korkular vesaireyle birlikte, özellikle ay kartıyla bakın alt alta geldiler. Size burada bir destek olacak, bir omuz verecek, bir yol gösterecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Buna bir kart daha seçelim.
Kılıç dörtlüsü kartıyla bayağı sizin kafa yorduğunuz ama e, kafa yormaktan öteye geçemeyip oldukça durağan olduğunuz bir enerjiyle ilgili gözüküyor arkadaşlar. Belki de bir süreden beri hani bir noktada işte bir kış uykusu modunda kalarak e, mantıklı çıkarımlarda bulunmaya çalıştığınız ama zorlandığınız bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde dışarıdan biri sizi o enerjiden çekip çıkaracak, bir yol gösterecek, sorunu giderecek gibi gözüküyor müdahalesiyle sevgili arkadaşlar. İkinci sıraya bakacak olursak hata ve yanlış kartı, kupa altılısı, ya geçmişle ilgili bir konu, üç sene öncesini ilgilendiren yapılmış bir hata ve yanlışla ilgili olabileceği gibi çocukluğa dair bir konu da olabilir arkadaşlar bu. Ya da ruh eşi bağlantısını hissettiğiniz biriyle ilgili gibi gözüküyor. Büyük Arkana Dünya kartı ile beraber ister dediğim gibi bu geçmişte yarım kalmış ya da hata yapılmış bir konuyla ilgili olsun, isterseniz ruh eşi bağlantısı ile ilgili bir konu olsun arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde hataların ve yanlışların telafi edileceği şekilde yeni sayfalar, yeni döngüler ve ilerlemeler, tamir enerjileri sizleri bekliyor olabilir sevgili arkadaşlar. Biri hatasını telafi etmek üzere size gelebilir. E, ya da işte atıyorum üç sene önceki atıyorum bir dava mesela bir olayla ilgili gelişmeyle dair hata ve yanlışı telafi edecek haberler alabilirsiniz. Bir gelişme yaşanabilir. Her halükarda bir ilerleme, pozitife doğru ilerleme, hatanın geride bırakılması gibi bir süreç sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Güzel. Buna bir kart daha seçmek istiyorum bu arada. Büyük Arkana güç kartı ile beraber açıkçası aynı zamanda burada tabii ki güçlü duruşunuz, dirayetiniz ve kararlılığınızın ve korkmamanızın ve cesur olmanızın karşılığını alacaksınız sanki arkadaşlar. Atıyorum zorlu bir davaydı, zorlu bir miras olayıydı ama halloldu, direndim ve halloldu. Ya da o benim kalbimi kırmıştı, kendimden taviz vermedim ve geldi özür diledi. Bir noktada dediğim gibi sizin güçlü duruşunuz sayesinde de bu hatanın telafisi yolunda bir takım gelişmeler yaşanacak gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Üçüncü sıraya bakacak olursak kafa karışıklığı tabii ki bir labirent enerjisi, kılıç kraliçesi, kılıç şövalyesi, Kupa dokuzlusu. Bakın arkadaşlar, sanki ulaşmak istediğiniz bir hedef var. Hatta bir duanız ve dileğiniz gibi. Fakat bu dua ve dilek, bu bir kişi olur, bir olay, bir olgu olabilir ulaşmak istediğiniz. Sanki bir duvar enerjisinde, işin içinden çıkılmaz bir halde soğuk ve mesafeli bir kısmet, soğuk ve mesafeli bir o yet-, ulaşılmak istenilen hedef, soğuk ve mesafeli bir kişi, duvarlarını aşamadığınız ve kendinizi bir kafa karışıklığı ve bir labirent enerjisinde hissettiğiniz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir eyleminiz olacak. Harekete doğru geçiyorsunuz. Hızlı ve kararlı bir şekilde geçiyorsunuz ve labirentte takip etmeniz gereken yolu, mesela bu durumun kendisi kılıç şov kraliçesi ise ben de kılıç şövalyesiyim. Anlatabiliyor muyum? Daha net, daha berrak bir zihinle, daha ne yapmak istediğini, daha ne söylemek istediğini bilen bir zihin durumuna doğru evrilebilirsiniz. Bir bakalım buna. Kılıç dokuzlusu kartıyla bakın biraz zorlu gibi gözüküyor. Bu kılıç dokuzlusu kafa karışıklığı, geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, evet endişeler süreci olabilir, devam edebilir gibi gözüküyor. Sizi zorlayabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Şunu aşıp şu, şu dokuzdan şu dokuza ulaşmayı, e, anksiyete dokuzlusundan mutluluk dokuzlusuna ulaşmakla ilgili evet zorlu bir süreciniz olabilir ama ben buna yönelik olarak çok kararlı bir imajınız olacağını, çok kararlı bir ruh halinizin olacağını düşünüyorum önümüzdeki günlerde ve e, hele hele bu dua ve dilekle ilgili, işinden, içinden çıkmak istediğiniz konuyla ilgili daha açık sözlü, daha atak, daha ne istediğini bilen korkusuz bir enerjiyle hareket edecek gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ee, şu hava enerjisini, şu hava enerjisini kendi e, kılıç dokuz, pardon kılıç şövalyesi hava enerjisine çeviriyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz terazi burcu da hava grubudur arkadaşlar. Ee, bununla ilgili en azından şöyle söyleyeyim. Daha net bir zihin yapınız olacak. Daha korkmayan ve kafası karışık olmayan bir zihin yapısı içerisinde olup şu kılıç dokusundan da çıkacak ve kurtulacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Hedefe ulaşmanız olası ama onu ilerleyen zamanların göstereceğini düşünüyorum. Şu anki ilk ve en önemli enerjinin bir kere şu enerjilerden çıkabilmek olduğunu düşünüyorum ve bunu da başaracak gibi gözüküyorsunuz sevgili terazi burçları. Ve hedefinizi elde etmemeniz için hiçbir sebep yok gibi. Çünkü kendi kafanızı öncelikle yenmeniz lazım. Kendi kafanızı yendiğiniz takdirde ulaşmamanız için hiçbir sebep yok. Buradaki son karta bakacak olursak cömertlik ve soylu hareket. Tılsım dörtlüsü.
Büyük Arkana Şeytan kartı. Özellikle para mevzularıyla ilgili önümüzdeki günlerde e, hatta hali hazırda takıntılı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Büyük Arkana Budala kartıyla beraber aman harcama yapmayayım, aman şuna borç vermeyeyim, bir daha borcu verirsem geri alamam bu devirde gibi kapalı ve takıntılı bir süreciniz olabilir. Fakat önümüzdeki günlerde daha açık, daha cesur, daha paylaşımcı bir enerjiye doğru riskli de olsa adım atacak gibi gözüküyorsunuz. Belki bu bir riskli yatırım, belki sizden borç isteyen ve ne zaman vereceği belli olmayan kişi ya da kişiler ama önümüzdeki günlerde bu kapalı ve takıntılı enerjiden daha cömert, daha eli açık, daha riski göze alan bir tavır içerisinde, daha paylaşımcı bir enerji içerisinde olabilir gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Korkmayan, daha atak bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Üç tane de şu destemizden seçelim. Terazi burcu. İlk adım, başlama kartı, melekler tarafından korunma, engellerin üstesinden gelme. İlk adıma bir bakalım. Tılsım üçlüsü özellikle işbirlikleri, ortaklıklarla ilgili ilk adımları atma, yeni başlangıçlar gündeme gelebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Kılıç yaveri kartıyla bu bir süreden beri böyle bir havayı kokladığınız bir durum gibi gözüküyor. Ee, ya da araştırmanızı yaptığınız, daha ya da plan, proje aşamasında olan bir konuyla ilgili gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, ya işte kafanızda bir proje vardır, bir arkadaşınızla ortak bir iş kurmak istiyorsunuzdur ama daha işte nedir, ne değildir, iş hayatında bu kişi nasıldır, size ne kadar işte ya da bu iş gerçekten karlı mıdır, bunu araştırıp düşündüğünüz bir konu olabilir, örnek veriyorum. İşte bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde ortak enerjiyi başlatacak şekilde ilk adımları atabilir ve hayata geçirebilir gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ya da bu bir iş yerindeki grup çalışmasındaki projeniz olsun, öne süreceğiniz, hayatınızda biri ya da birileriyle herhangi bir yapacağınız, ortak yürüteceğiniz herhangi bir işle ilgili olsun arkadaşlar. Burada ilk adımı önümüzdeki günlerde atıyor gibi gözüküyorsunuz. İkinci kartta melekler tarafından korunan, bir bakalım. Çok güzel, büyük arkana yıldızla.
Kılıç altılısı. Özellikle uzakları ilgilendiren, yurt dışı, şehir dışı ya da bir yerlerden beklediğiniz, uzak mesafelerden beklediğiniz haberler, bir yerlere taşınmak, gitmek, mekan değiştirmekle ilgili olabilir arkadaşlar. Bir, bir seyahatle ilgili olabilir. Önümüzdeki günlerde bu konuya dair bir duanız ve dileğiniz gerçekleşebilir. Ee, enerjiler pozitif anlamda sizden taraf olabilir ve yolculuğunuz her neyle ilgiliyse ulaşmak istediğiniz yıldız arkadaşlar oraya korunan bir şekilde ilerleyebilir gibi gözüküyorsunuz önümüzdeki günlerde. Şans, baht sizden yana olacak. Korunacaksınız bu konuda. Son kartta engellerin üstesinden gelmek. Değnek dokuzlusu. Büyük Arkana Aşıklar kartı ile beraber partner ya da partner adayınızla bu dönem içerisinde zorlu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bir küslük, bir duvar vesaire enerjisi söz konusu olabilir arkadaşlar. Fakat önümüzdeki günlerde bu aşk mevzusuyla ilgili e, koruma duvarlarının yıkıldığı, daha e, aşkla ilgili dokunulabilir enerjilerin olduğu, hem kendi yüreğimizi açmak hem karşımızdaki kişinin yüreğini açması gibi, işte küslük varsa barışmak gibi engellerin üstesinden gelme durumu yaşanabilir sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.